Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu yelpazemle birlikte videomu çekmek istedim. Birincisi çok sıcak, ikincisi de bu benim manifest yelpazemdi. <laughs> Temu'dan almıştım bir kere. Ve şu an bu hafta kazandıklarımla kendimi aynen böyle hissediyorum. <laughs> Tabii şaka bir yana da gerçekten bu hafta rekorumu kırdım ve bunu sizinle paylaşmak için çok heyecanlanıyorum. Normalde çarşamba günü video çekerdim biliyorsunuz. Ama bugün bir gün erken çekmek istedim. Sebebi de şu aslında. Yarın bir takım tatile gittiğim için yoğunluklarım olacak, valiz hazırlığı vesaire. O andan kaynaklı bugünden size videomu çekeyim dedim. Çok heyecanlıyım çünkü gerçekten hayatım boyunca, yani bu işe başladığımdan beri bir haftada hiçbir zaman bu kadar fazla kazanmadım. <laughs> O yüzden benim rekorum gerçekten, ben de çok şaşırıyorum ve inanılmaz mutluyum. Çok güzel ve çok yoğun bir haftaydı. Birçok danışanım yeni geldi. Danışanlarımın hepsiyle birebir görüştüm. Hepsiyle telefon görüşmesi, saatlerce konuştuk, işi anlattık. Başladık sürecimize, hesaplarımıza, her şeyimizi açtık. Çünkü biliyorsunuz ben mentor olarak tüm süreçte sizlerin yanınızdayım. O yüzden bu hafta yoğun bir haftaydı. Hemen videoya da başlamak istiyorum sizi daha çok bekletmeden. Şimdi biliyorsunuz ben hep telefonumu gösteriyorum. Zaten ekran fotoğrafımı hiç değiştirmiyorum. Hani benim telefonum biliyorsunuz. Bu da benim oğluşum. Yani artık bunu tekrar tekrar gösteriyorum ama yani yeni gelen arkadaşlarımız güven duysun diye gerçek bir telefon olduğunu ve Photoshop'tan tamamen uzak olduğunu görmeleri için böyle yapıyorum. Çünkü gerçekten rakam inanılmaz fazla olduğu için <laughs> o yüzden ben de her şeyi en net şeffaflığıyla size göstermek istiyorum ki içinizde aklınızda bir şüphe kalmasın. Şimdi birlikte Shopier'imize giriyoruz. Bakın Shopier'e tıklıyorum. Giriş yapıyoruz. Şöyle arkaya geçiyorum ben size daha net bir şekilde gösterebilmek için. Evet bakın. Açık sipariş. Bunu şimdi onaylayacağım. Tabii çok yoğunluk vardı. Ben Shopier'e girip bunları onaylayamadım. Onayladıktan sonra aktarım bekleyenler kısmına geçecek. Yani buraya geçtikten sonra ödemeyi alıyorum ben. Video çektikten sonra onu da oraya hazırlayacağım. Şimdi hemen size video çekmek istedim. Valizimi hazırlamadan önce bakın. Benim bu hafta yani çarşamba günü, geçen hafta çarşamba gününden şu ana kadar yani 6 gün diyelim. 530.000 TL, bakın hani noktasına virgülüne bakın. Yani bilmiyorum, gerçekten çok inanılmaz ama gerçekten böyle bir şey mümkün. Bak full OWA şeklinde bakın, hani birçok mentörlüğüm de alındı. Yani OWA'yı başkasından almış ama memnun kalmamış. Benim mentörlüğümle ilerlemek isteyen birçok insan aramıza katıldı.
Çünkü gerçekten bu işte mentorunuz çok önemli. Yani burada mentorunuzu seçerken mentorunuzun da her hafta geliştiğini görmeniz lazım aslında. Çünkü neden? Süreç boyunca hep stratejilerimizi ileri doğru iletmeliyiz. Yani hep aynı stratejiler, aynı cümleler, aynı mantık. Bu şekilde ilerlersek bu şekilde farkları ortaya çıkartamayız. Çünkü neden siz bir strateji uyguluyorsunuz? Başka bir kişi de, başka bir kişi de, sizden gören başka bir kişi de bunu uyguluyor.
Dolayısıyla siz bu işe sürekli yenilik katmalısınız ki fark yaratın. Farkınız olsun, keşfette olun. İnsanlar OWA satan kişileri gördüğünde sizin bir farklı olduğunuzu ve gerçekten stratejileri bildiğinizi bilsinler. İşte bu noktada ben danışanlarıma bizzat yardım ediyorum. Gerek içerik üretme konusunda gerek profil analizi konusunda her konuda birlikte ilerliyoruz. Hemen şimdi raporlarımı tekrardan göstereyim size. Bakın. Burada tahsilatlar kısmında diğer haftalarda kazandığım, bu haftalarda kazandığımın hepsini görebiliyorsunuz. Şimdi hemen inceleyelim. 9 Temmuz yani yarın bana yatacak olan, çünkü bugün salı ya, çarşamba günü bana yatacak olan miktar 530.24 bin TL. 2 <laughs> Temmuz'da yani geçen hafta bana yatan 207 bindi. Yani aslında sadece Temmuz ayında, yani Temmuz ayındaki 9 gün içerisinde toplamda 700 bin TL, 737 bin TL kazanmışım. Bu çok güzel bir rakam gerçekten ve Temmuz ayının sonu düşünemiyorum. Bence büyük olasılıkla 1 milyonu geçecek gibi hissediyorum. <laughs> Bu ayki hedefimiz bu olsun. Bakın Haziran ayı da zaten böyle gayet güzel geçmişti. Mayıs ayı da çok güzel geçmişti. Yani baktığınızda buradaki başarılarıma bakın. Bir de buna bakın. Yani gerçekten büyük bir başarı. Şimdi hesap kısmına geliyorum. Diğer raporlarımı görmeniz için. Bu arada bana, yani Shopier uygulamasının bana ait olduğunu göstermek için şu ismimi, soy ismimi, her şeyi görün istiyorum. Bu da benim mağaza linkim. Buradan da kontrol edebilirsiniz. Hemen raporlarım kısmına giriyorum birlikte sizinle. Biraz uzun sürüyor açılması. Bakın 8 Haziran'la 8 Temmuz arasında, yani bir aylık bu süreçte ben 1,5 milyon TL kazanmışım. Bakın sadece bir ayda 1,5 milyon TL. Hangi iş sunar ki bunu? Gerçekten o kadar mutluyum ki. Hemen gidelim bakalım. Neye bakalım? Son 90 gün, yani son 3 ay içerisinde ne kadar kazanmışım birlikte bunu bakacağız. Bakın. Sadece 3 ay içerisinde 3 milyon TL kazanmışım. Yani her ay 1 milyon TL kazanmışım gibi düşünebilirsiniz yuvarlama olarak.
Yani sonuçları görüyorsunuz değil mi? Hani bunlar imkansız değil. Çünkü neden imkansız olsa ben yapamazdım. İmkansız olsa X kişisi Y kişisi yapamaz. Yani bu sadece benim raporlarım böyle değil bu arada. Diğer insanlar da çok güzel kazanç sağlıyor. Yani çok başarılı diğer kadınlarımız da var. Yani aslında OWA'ya giren her kadın başarılı, öyle söyleyeyim. OWA'ya girdi, eğitimi izledi, stratejileri uyguluyor ve kendi de ya kendi stratejilerini geliştiriyor ya da mentörünün verdiği stratejiyle ilerleyen kişiler mutlaka başarılı oluyor. OWA'ya girip başarısız olmuş kadın söyleyemem ben. Ama OWA'yı alır,
Eğitimi bir kez dahi açmaz, sadece satmaya odaklı bir stratejiyle ilerlerse o zaman tabii ki başarısız olabilir. Çünkü burada sadece ürün satmak değil mesele. Yani burada aslında kadınlar olarak birbirimize destek veriyoruz. Kadınlar olarak birbirimize ekonomik özgürlüğüne katkı sağlıyoruz. Bu gerçekten çok değerli. Dolayısıyla biz sadece ürün satarak değil, insanlara hizmet vererek, insanlara bir şey katarak ve aslında birçok kadının bilmesi gereken yeni becerileri onlara katarak aslında gelir kazanmalıyız. Yani burada amacımız aslında sadece para değil, insanlara bir şey katabilmek olmalı. Çünkü sizler insanlara bir şey kattıkça, hizmetiniz iyi oldukça, hizmetinizi geliştirdikçe bu size tamamen pozitif bir şey olarak dönüyor ve tamamen aslında sizin başarmanızı sağlıyor. Mesela ben farklı farklı stratejiler geliştiriyorum. Bunu beni mutlaka takip ediyorsunuz ve birçok kadına da aslında gerek danışanım olsun, gerek danışanım olmasın, hani sosyal medyadan gören kişiler olsun. O kadar çok ilham verdiğimi görebiliyorum ki hem içerik konusunda hem mentörlük konusunda gerçekten bu çok güzel bir şey ve ben bunda gurur duyuyorum. Kesinlikle çok mutlu oluyorum. Yani inşallah birçok kadın bu sektöre girer ve bu sektörde başarılı olur. Çok istiyorum çünkü yani bu sektörde olsun, yani her sektörde aslında hepimize kadar yetecek kadar para var. Önemli olan başlamak ve başarılı olmak. En önemlisi de birbirimize destek olmak. Köstek olmamak, bu çok önemli bir detay. O yüzden ben tüm süreç boyunca kendi danışanlarımla birebir ilgileniyorum. Tüm süreçte, yani içerik planlamadan tutun, profil analizine, story planlamasına, storylerle paylaşacak görsellere kadar aslında sizinle paylaşıyorum. Hatta geçen gün bir karusel hazırladım. Yani bu kaydırmalı postlar oluyor ya, onları hazırlamak biraz vakit alıyor biliyorsunuz. Çünkü şekil olması lazım, böyle ilgi çekici olması lazım, arkaya gölgeler eklemek lazım. Danışanlarım buna vakit ayırmakta zorluk çekiyordu. Çünkü çoğu anne ya da beyaz yakalı çalışıyor. Dolayısıyla ben onlar için bir şablon yaptım. Ve o danışanlarımın hepsine bunu hediye olarak gönderiyorum. Hatta sizlere de göstereyim çünkü gerçekten çok tatlı. Bunlarla uğraşırken gerçekten hani biraz fazla vakit harcadım ama hani insanlara bir şey kattığını görmek ve insanlar bana Ayda Hanım hani sizin verdiğiniz şablonla paylaşım yaptım ve inanılmaz güzel dönüşler aldım şeklinde dönüşler gelmesi o harcadığım vaktin en büyük karşılığı aslında. O kadar mutlu oluyorum ki anlatamam. Çünkü artık bir noktadan sonra sadece para kazanmak değil, insanlardan gelen geri dönüşler, teşekkür etmeleri, iyi ki varsın demeleri bu kadar değerli bir şey ki. Yani bilmiyorum, mesela eğer bu iş hayatımda olmasaydı iş arkadaşlarımın bana bu şekilde yaklaşacağını asla düşünmüyorum. Çünkü biliyorsunuz fabrika ortamında insanlar birbirinin kuyusunu kazıyorken böyle bir sektörde herkesin birbirine bağlı olması, teşekkür etmesi, birbirini geliştirmeye çalışması, ya bilmiyorum, beni çok duygulandırıyor ve o kadar mutlu oluyorum ki yani böyle de hayat varmış diyorum. Çünkü öyle fabrika dünyasında böyle mobbingler, işte insanları kötüleyeyim, patrona yalakalık yapayım hiç bana göre şeyler değil. Dolayısıyla ben yalakalık yapan bir insan olmadığım için de fabrikada tutunmak çok mümkün değildi. O yüzden böyle bir sektörün olması beni çok mutlu ediyor. Şimdi hemen ben hazırladığım şablonları size göstereyim. Danışanlarıma bunu verdim. Yine sizler de aramıza katıldığınızda bunların hepsine sahip oluyorsunuz.
Bakın bunların hepsini kullanabiliyorsunuz böyle diyor. Tabii bu yazıların aynısını yazmak zorunda değilsiniz. Ben hani öyle taslak olsun diye yazdım. Hem Türkçe hem İngilizce yaptım. Çünkü hem Türk hem yabancı danışanlarım var. Ayrıca Türk danışanlarım da birçoğu aslında yurt dışına satış yaptığı için. Bu şekilde. Bunları zaten değiştiriyorsunuz. Hani üstüne şöyle tıklıyorsunuz. Bakın hemen değişiyor. Ben sadece şablon verdim. Şablonlar o kadar güzel ki. <laughs> Hani bunlar keşfete düşüyor gerçekten. Yani Instagram böyle bir dünya. Eğer estetik bakış açısı varsa insanlarda, yani eğer estetik içerikler üretebiliyorsanız, bu gerek video gerek story olsun gerek böyle kaydırmalı, işte daha çok var. <laughs> Video boyunca onu göstermeyeyim diye kapattım. Yani aslında burada içerik üretirken görselliğe de önem vermemiz lazım. Bu şablonlar çok önemli keşfete düşmekte. Çünkü Instagram algoritması bunu seviyor. Instagram kullanıcısı da bunu seviyor. Yani biz bir Twitter kullanıcısı değiliz. Eğer Twitter kullanıcısı olsaydık, yani artık X'te, <laughs> o zaman mesela görseller önemli değildi. Sadece yazılar konuşuyordu. Ama Instagram'da sadece yazı yazak ya da herhangi bir videonun ya da herhangi bir story'nin arkasına ufak bir resim koyup böyle bir yazı koyarsak kimse onunla ilgilenmez. Burada videomuzun görselliği çok önemli, paylaştığımız postların görselliği çok önemli, storylerimizin görselliği çok önemli. O yüzden elimden geldiğince danışanlarım için yepyeni şablonlar yapıyorum, yepyeni karuseller yapıyorum, story şablonları, reels şablonları yapıyorum. Ve bu şekilde aslında aramıza katılan arkadaşlarımız daha yeni olmasına rağmen çok kısa sürede katıldığı işi gelire dönüştürebiliyor. Genelde danışanların bir ay içerisinde bunu dönüştürmüş oluyor. Tabii ki burada danışan da çok önemli. Hani ben bunları veriyorum, sunuyorum ama bunları uygulayan, kullanan kişinin kendisi. Dolayısıyla bu verdiğim ipuçlarını, bu verdiğim stratejileri ve şablonları kullananlar aslında başarılı oluyor. Ve kullanırken de kopya içeriklerden uzaklaşan ve tamamen kendi özgünlüğünü ve müşterisiyle bağını kurabilen kişiler kazanıyor. Dediğim gibi bu süreçte ben zaten hep yanınızdayım. Gerek telefonla, gerek WhatsApp üzerinden, saat farkı olmaksızın, saat hiç fark etmeksizin benimle iletişime geçebiliyorsunuz ve tüm sürecinizi birlikte yönetiyoruz. Eğer siz de aramıza katılmak istiyorsanız bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Detayları konuşalım isterim. Ayrıca açıklamalar kısmına ücretsiz kitabımı iletiyorum. Oradan da neler yaptığımızı, neler hediye verdiğimizi, süreç boyunca sizin nelerin beklediğini, bunların hepsine ulaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Beni dinlediğiniz için ve benim kazancımla mutlu olduğunuz için çok teşekkür ederim. İnşallah Allah daha fazlasını size versin diyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.